Özlem'e Sor bölümündeyiz. Bu bölümde siz bana parayla ilgili istediğiniz bir soruyu sorabilirsiniz. Hiçbir para konusu çözümsüz değildir. Lütfen bana uğraşın ve sorun. Ben cevaplarım. Evet, bakalım bugün Bilal Bey sormuşlar. Merhaba Bilal Bey. beş yaşında çocuğumuz var, Allah bağışlasın. Birikim yapmak çok zor olsa da doğru. Bir yerden başlamak istiyorum. Çok doğru, çok güzel. Gelirimiz giderimizi karşılamıyor. Fakat insan çocuğu için bir şeyler yapmak istiyor. Önerileriniz nedir diyor Bilal Bey. beş yaşındaki çocuğu için tekrar Allah bağışlasın. Hemen söyleyeyim. Küçük çocukları olanlar. Çocuğunuza yapabileceğiniz en iyi şey nedir biliyor musunuz? Bırakın birikimin parasını filan bir kenara koyun. Her birimizin bir para karakteri var ve bu para karakteri evde biz çocukken oluşuyor. Nasıl oluşuyor? İki tane temel öğe var. Anne ve baba. Anneden babadan bir duyduğumuz kelimeler bizim zihnimizde şemalar çiziyor. Mesela anne diyor ki parayı da yönetemiyoruz, paramız da yok, paramız da bir türlü olmayacak. Çek elinden yavrum şu pis paraları. Ne oluyor? Parayla arasına çocuk bir mesafe koruyor. Ve bu koyduğu mesafe hayat boyu devam ediyor. Çünkü çocukken oturdu. O yüzden kullandığımız kelimelere lütfen çok çok dikkat edelim. Paramız yok deyip çocuğu endişelendirmeyelim. Bu çok önemli bir şey. İkinci olarak davranışlarımız. Çocuk anne babadan gördüğünü sünger gibi çeker. Eğer siz fazla alışveriş yapıyorsanız çocuk bakıyor, o da fazla alışverişçi oluyor. Eğer siz bütçe yapıyorsanız anne baba oturup çayınızı koyup güzel muhabbet de edebilip nereye ne gidiyor ne geliyor diye bunları gördüğü zaman aa diyor bütçe diye bir şey var, plan diye bir şey var. O zaman benim de harçlıklarımla biriktirip öyle almam lazım. Dolayısıyla iki şey söyledim. Anne babanın kelimeleri ve davranışları. Bu çocuğunuza verebileceğiniz en güzel hediye.